Evet, arkadaşlar, bugün de sizlerle oyuncak açılımı videosu çekiyoruz. Arkadaşlar ben bu oyuncakları ilk defa açıyorum. Yanımda annem de var. Şimdi açalım isterseniz.
Önce kutularını gösterelim Öykü. Bak kutularının yanında, bu kutumuzun yanında şöyle kavanoz gibi bir şey var. İçinden ne çıkacağını çok merak ediyoruz Öykü'yle.
Evet.
Aa, burada da var. Bunun bir de bu tarafında hamburger var.
Anne ben konuşamıyorum. Evet, hamburger var böyle. Ama bunu annem açacak çünkü ben daha beş yaşındayım. Değil mi anne?
Evet. O yüzden makas gibi kesici aletler kullanırken annemizden ya da babamızdan yardım almamız lazım.
Hadi açalım. Evet, yanınızda mutlaka bir yetişkin olsun.
Ben şunun ambalajını çıkartayım. Sonra sen içini aç, arkadaşlarına göster. Ben de diğerini açayım.
Tamam.
Aç bakalım.
Arkadaşlar ne yapayım?
Bu tarafa doğru aç, gözüksün kamerada.
Evet.
Parçalamayalım ama. İstersen yardım edeyim.
Evet. Anne dur, ben açabilirim.
Hayır ama yırtıyorsun anneciğim.
Hayır, para çıkmayacak mı?
Hayır, yırtmayacaksın. Belki kutusu kullanılabilen bir şeydir. Bilmiyoruz.
Hmm.
O yüzden.
Evet. Bilmiyorum, bir şey olabilir. Ben şuradan açılabiliyor mu acaba?
Bak şurada da makasla açılacaklar var. Burada da.
Hadi açalım bakalım. Hadi anne açalım. Aa, bu da ne?
Sanırım bu telefon veya tablet gibi uygulamada da kullanılan bir şeymiş.
Arkadaşlar galiba oyun. Aa, arkadaşlar burada bir şey var. Bir şey var. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Aa, aa. Dur, değişik bir kutu çıktı. Bir bakalım, bir çıkaralım diyeceğim de kullanılabilen bir şey olabilir. Ne çıkma yeri var. Ay, anne bize patates çıktı.
Aa!
Arkadaşlar çok tatlı bir patates çıktı. Bakın. Böyle olabiliyor. Böyle çıkabiliyor.
Başka bir yerinden kullanılıyor mu acaba? Yok. Böyle demek ki.
Bakın.
Peki.
Çok tatlı bir patates tavşan çıktı. Tam ya. Diğerini açalım. Dur bir inceleyelim başka bir şey var mı diye. Yok. Yok. Çıkan karton böyle.
Al bakalım Öykü. Dur yavaş ol. Şunu da çıkartalım, elini kesmesin.
Arkadaşlar oyuncağıma bayıldım. Oyuncağıma bayıldım. Güzel bir patates çıktı.
Oo.
Arkadaşlar çok sevdim. Çok tatlılar. Çok tatlılar.
Şuraya doğru aç anneciğim.
Anne, anne açamıyorum, yardım et.
Oo, bu bunun evi gibi Öykü.
Aa arkadaşlar çok sevdim. Baksanıza çok tatlı patatesler değil mi anne?
Patates olduğundan çok da emin değilim.
Bu ne?
Hmm, baksana şöyle. Aa, giderken ellerini kaldırıyor.
Evet. Evet işte iki tane oyuncağımız.
Evet, biz bunun iyice içeriğini bir okuyup nasıl oynandığına bakalım.
Evet, nasıl oynandığına bakalım. Anne içeride yazı söylüyorlar. Burada da söylüyor.
O zaman artık videoyu bitir istersen.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.